Benim hayatım, benim kararım, sonucuna razıyım. Ben bilirim beni.
Ne yapıyorsun?
Arabayı açıyorum.
Sıkıldım diyorsun. Arabayla mı gezeceğiz?
Ne yapacağız ki?
Ben sana rehberlik ederim, gel. Azıcık halka karışalım. Burjuva.
Pardon Zeynep. Zeynep neredesin? Pardon, müsaade eder misiniz? Pardon. Halka karışalım derken bunu mu kastetmiştin?
Evet.
Belli. Karıştık arkadakiler. Dahil olduk. Artık onlarsız yapamam.
Fatih ya.
Ne?
Allah, New York'ta hiç mi metroya binmedin?
Binmedim. Arabam vardı benim.
Ne?
Pardon.
Ay küçük burjuva seni.
Ben klostrofobi oldum.
Tamam dayan, az kaldı. 2 durak sonra aşağıdayız. Pardon. Pardon.
Pardon.
Pardon.
Pardon. Dur dur Zeynep. Zeynep.
Bak.
Kız Kulesi. Hiç bu kadar yakından görmemiştim. Gerçekten.
Düşlerimi kimse bilmez. Söyleyemedim sözlerimi dinlemezler. Gerçek sandığım aşklardan, benim olmayan hayattan, yorulmuşken kaçmaktan, düşünmekten, savaşmaktan. Hadi gel bana gel, ne olur gel. Gel, açılsın artık perde, sen ve ben başrollerde. Hiç bitmesin bu oyun, hep benle kal, gitme gel. Açılsın artık perde, sen ve ben başrollerde. Hiç bitmesin bu oyun, hep benle kal gitme. Hep benle kal gitme. Hep benle kal gitme.
Gel gel, sana çok güzel bir yemek ısmarlayacağım.
Burada mı?
Evet. Oh. Kapat kapat. Oh.
Oy üşümüşüz ya.
Evet.
Ama keyifliydi. Yani otobüs faciası dışında. İyi ki getirdin beni buralara.
Ben de bayağıdır gelmiyordum ha, özlemişim. Eskiden sık sık gelirdim buraya.
Yalnız mı?
Genelde yalnız.
Sen yalnız takılmayı seviyorsun.
Bilmem. Yani sevdiğimden değil ama hep yalnız kalıyorum. Hayatıma girenler bir yalnız çıkıp gidiyor.
Ben çıkmayacağım Zeynep.
Gel şöyle geçelim.
Allah mükemmel bu ya. Bala bak. Hı.
Fatih,
Hmm.
sen hayatından hiç çıkmayacağım derken neyi kastettin?
Hı?
Hayatından hiç çıkmayacağım derken neyi kastettin onu soruyorum.
Yok canım yani öylesine dedim. <laughs> Ne kastedeceğim? Yani sonuçta bu bir oyun ve bu oyun bir gün bitecek değil mi?
Öyle tabii.
Yani bu evlilik oyunundan ikimiz de sıkıldık. Değil mi?
Evet. Ama zaten bu bir oyun olmasaydı sen sıkılırdın yani. Her erkek bir gün sıkılıyor zaten.
Allah Allah. Ne demek bu şimdi?
Şu demek, siz erkekler bir sorumluluk oldu mu hemen kaçıyorsunuz. Topuk.
Sen beni başkasıyla karıştırıyorsun galiba. Emin ol, içinde bulunduğumuz bir oyun olmasaydı beni daha iyi tanırdın. Yani başka şartlarda karşılaşsaydık, tanışsaydık. Bazı erkeklerin de sorumluluktan kaçmadığını, hislerine sahip çıktığını, onun için her şeyi göze alabildiğini görmüş olurdu.
Fatih.
Hı. Açma açma, bir şey söylüyordun.
Bakmam lazım. Fadik annenin yanında.
Ya boş ver.
Efendim Fadik.
Alo. Zeynep, kızım neredesin? Ne olursun gel buraya. Bana bak, bunlar sivil polis gibi benden isim isteyip duruyorlar. Ne olur ya. Bak, annem gelse satacak durumdayım. Çabuk kurtar beni.
Tamam. Tek bir kelime dahi etme, tamam mı? Geliyoruz biz. Dayan.
Ya bir şey
Kalk kalk kalk. Acilen size gitmemiz lazım.
Ya iki dakika boş durmuyoruz ki.
Fatih kalk. Çok acele hadi.
Ha bir aksiyon, ha bir aksiyon ya.
Şatafata bak ya. Ay. Of. Ay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.